14 Mayıs'ta gerçekleştirilen Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde hiçbir aday %50+1 çoğunluğu sağlayamadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan %49.52, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu %44.88, Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan %5.17 oy aldı. Erdoğan ve Kılıçdaroğlu ikinci turda yarışacak adaylar olurken Sinan Oğan da kritik bir konuma geldi. Ata İttifakı ve Sinan Oğan'ın kimi destekleyeceği merak konusu olurken Sinan Oğan'dan beklenen açıklama geldi. Sinan Oğan herhangi bir anlaşma, pazarlık, talep olmadan gerçekleşen görüşmelerin ardından seçimlerin ikinci turunda Cumhur İttifakı'nın adayı Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğiz ifadelerini kullandı. Oğan kendisine oy veren seçmenleri Erdoğan'ı desteklemeye çağırdı.
Ülkemizdeki sığınmacıların bir takvim çerçevesinde ülkelerine güven içerisinde geri gönderilmesi için tüm şartlar zorlanacaktır. Sınırlarımızdan kaçak geçişlerin önlenmesi için tedbirler en üst seviyeye çıkarılacaktır. Anayasanın ilk 4 maddesinin değişmezliği ve madde 66'da yer alan Türklüğün anayasadan çıkarılma girişiminin karşısında ortak anlayış birliğinin mevcudiyeti de görülmüştür. Türkiye'nin hem kökleriyle yeniden buluşması hem de kardeşleriyle yeni bir küresel güç merkezi oluşturması bakımından tarihi bir adım olarak kurulan Türk Devletleri Teşkilatı'nın her alanda geliştirilmesi ve güçlendirilmesi de sağlanacaktır. Yukarıda anlatılanlar bağlamında 28 Mayıs 2023 tarihinde Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turu kritik öneme sahiptir. İkinci turda seçimde nasıl bir tutum alınması noktasında tabanımız, destekleyenlerimiz, Ata İttifakı bileşenleriyle müzakereler yaptık. Gerek ben gerekse ittifakımızın değerli genel başkanları 28 Mayıs 2023'te yapılacak ikinci tur seçimlerinde aday olarak katılacak Cumhur İttifakı'nın adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Millet İttifakı'nın adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile görüştük. Her iki adayla görüşmede bizim kamuoyunca bilinen önceliklerimizi müzakere ettik. Sonra da tekrar konuyu Ata İttifakı bileşenleri ile müzakere ettik. Burada altını öncelikle çizmek istiyorum ki herhangi bir pazarlık, angajman, taahhüt belirtmeksizin, herhangi bir talepte bulunmaksızın ilkelerimizi savunduğumuz değerleri, kırmızı çizgilerimizi ifade ettik. Her iki aday ile de bütün konuşma ve görüşmelerimiz devlet adamına yakışır şekilde karşılıklı nezaket ve saygı çerçevesinde gerçekleşmiştir. Bu vesileyle kendilerine teşekkür ediyorum. Bu müzakere ve istişareler ve tabandan gelen mesajlar neticesinde seçimlerin ikinci turunda Cumhur İttifakı adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğimizi beyan ediyorum. Bize ilk turda oy veren seçmenlerimizi de ikinci turda Sayın Erdoğan'ı desteklemeye davet ediyorum.
Bu kararımızı alırken her türlü istişareyi yaptığımızı, kararımızın ülkemiz ve milletimiz için en doğru karar olacağına inandığımız için bu yönde karar aldığımızın bilinmesinde fayda vardır.